Merhaba sevgili dostum. İzlediğimiz filmler ve diziler sadece boş zamanlarımızı değerlendirmek için bir şekilde hayatımıza dahil ettiğimiz eserler değil. Aynı zamanda anlattıkları hikayelerle hayata, insanlara ve durumlara ve hatta kendimize dair bakışımızı güncellememizi sağlayacak önemli fikirlere sahip olabiliyor. Bugün sana kafa açan, bir şekilde farklı düşünmeni sağlayacak 3 tane film, 3 tane de dizi önermek istiyorum. Hadi başlayalım. İlk önermek istediğim film Yunanistanlı yönetmen Theodoros Angelopoulos'a ait bir film. Sonsuzluk ve Bir Gün filmin ismi. Filmde Yunanistan'ın meşhur yazarlarından bir tanesinin hikayesi, Alexander'ın hikayesi anlatılıyor. Alexander nevi şahsı münhasır ve yalnızlığı seven bir adam. Bir tane kızı, bir tane eşi ve ailesi var. Ve bu süreci aslında biz sadece onun anılarını arada gidişlerinden öğrenebiliyoruz ama burada önemli olan kısım şu. Alexander ölümcül bir hastalığa yakalanmış durumda ve çok fazla ömrü kalmamış. İşte o son günlerini geçirme sürecinde çok kısa bir süresi kalmasına rağmen hayatına dair önemli değişiklikler, en azından zihinsel değişiklikler yapıyor. Film yavaş ilerlemekle, birazcık da hüzünlü olmakla birlikte gerçekten hem vicdani anlamda bir şeylerin farkına varmanı, çünkü filmin içindeki bir hikayecik de bir mültecinin, Arnavutluk'tan gelen bir mültecinin hikayesi, bir çocuğun hikayesi. Bir yandan da Alexander'ın varoluşsal değişikliğini izliyoruz ve onun hikayesine şahit oluyoruz. Burada ben izledim, gerçekten etkilendim. Birazcık sabırlı olursan, her zaman aksiyon dolu filmler izlemek yerine böyle filmleri de bir şekilde sabırlı olarak izlemeyi öğrenirsen eminim sana bir katkı sağlayacaktır. Sonsuzluk ve Bir Gün. Kesinlikle izlemeni öneriyorum. İçinde bulunduğumuz Türkiye gündemi biliyorsunuz hiçbir şekilde durulmuyor. Her zaman can sıkıcı ve bizi üzen olaylarla karşılaşabiliyoruz. Bu göçmenlik, mültecilik konusu bugüne kadar çok fazla düşünmediğimiz, üzerinde fikir sahibi olmadığımız konularda ama neredeyse son 3-5 yıldır belki de dünyadaki en çok göçmenleri, mültecileri konuşan ülkelerden birisi biz olduk ama hala duygusal seviyedeyiz. Ya çok bir şekilde sorgusuz sualsiz 3-4 milyon insanı ülkemize alıyoruz ya da bir şekilde onların faturalarını 10 katı yüksek bir şekilde faturalandırmayı isteyecek kadar bazen ırkçı bir noktaya da kayabiliyoruz. Ben ikisini de doğru bulmadığımı belirtmek isterim. İşte burada bu noktada bu olaylara farklı gözlerle bakmamızı sağlayacak bir Lübnan yapımı film. Yönetmenin ismine şuradan bakıyorum hemen. Nadine Labaki isimli yönetmenin filmi. Kefernahum. Bir çocuk var. Burada aslında bu filmde işlenen iki tane tema var. Birincisi, zehirli bir ailede büyüyen bir çocuğun kendine bir dünya kurmak için ufacık bir çocuk ve o Orta Doğu'nun karmaşık, tehlikeli sokaklarında dimdik kalmaya çalışıyor. Kendini korumaya çalışıyor. Çünkü Orta Doğu'da kendinizi bırakamazsınız. Her zaman mücadele içinde olmanız lazım. Her zaman kendinizi korumanız lazım. Kadın olsanız da erkek olsanız da. Bir yandan böyle bir taraf var. Zehirli bir ailenin içinden kurtulup kendi dünyasını kurmak. Öbür taraftaysa şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Göçmenlik, mültecilik ve yine hayatta kalma mücadelesi veren insanlar.
Gözlerinizin yaşını tutamayacağınız bir film olacak. Biz gerçekten izlerken çok duygulandık ve olaylara farklı gözle bakmamızı sağlayan bir film oldu Kefer Nahum. O yüzden sizin de izlemenizi öneriyorum. Önermek istediğim bir diğer film de Polonya yapımı aşk üzerine kısa bir film. Yönetmen Krzysztof Kieślowski'nin eseri. Şimdi bu filmde 19 yaşındaki bir genç erkekle orta yaşlarındaki bir kadının hikayesi, hatta bir aşk hikayesi anlatılıyor. Ama aşk ve cinsellik etrafı içerisinde klişeleşmiş düşüncelerden başka aşkın doğasını, kökenini sorgulayan gerçekten efsane bir film. Bu arada müziklerinin de çok farklı ve dinledikçe dinleyesi gelen tarzda bir olduğunu keşfedeceksin ve kulağına aşina gelecek zaten müzikler. İzledikten sonra hem o kadının bakış açısına hem de o çocuğun bakış açısına baktığın zaman kendi hayatına dair önemli farkındalıklar kazanabilirsin. Gelelim önermek istediğim dizilere. İlk önermek istediğim dizi bir çizgi film. Yetişkinlere yönelik bir çizgi film. Rick and Morty. Belki duymuşsundur, belki denk gelmişsindir ama ben bayılıyorum. Hatta ilk 3 sezonunu herhalde 3'er sefer izlemişimdir. Birazcık küfürlü, birazcık böyle bel altı muhabbetler çok fazla. Eğer bu konular seni rahatsız ediyorsa uzak durabilirsin. Ama eğer bunlar hayatın gerçekliğidir deyip izlerim dersen bence çok keyif alabileceksin. Hayata dair bildiğimiz her şeyi, aile ilişkileri, bilim, inanç, ideoloji, her şeyi sorguladığımız bir çizgi film. Dahi birazcık da deli bir bilim adamının hikayesiyle torunuyla beraber dünya, evrenler, her yeri geziyorlar. İnanılmaz maceralara katılıyorlar. Ben çok seviyorum, çok keyif alıyorum. Hatta bazen moralim bozukken bile bir bölüm açıyorum ve bana iyi geliyor. Eminim sen de seveceksin birazcık içine girdiğin zaman. Yakın zamanda izlediğim ve beni çok etkileyen bir diğer dizi, şu anda sanırım 2 sezonu çekildi. 3. sezonu çekiliyor diye biliyorum. The Boys. The Boys süper kahramanların dünyasını anlatıyor. Ama bugüne kadar biz süper kahramanları işinde gücünde kötülükle alakası olmayan insanlarmış gibi düşünüyorduk ve tek amaçlarının, tek gayelerinin dünyayı kurtarmak olduğunu zannediyorduk. The Boys bu konudaki ezberlerimizi yıkıyor ve süper kahramanların kendi dünyası içindeki karanlık, böyle pislik dolu dünyalarına ışık tutuyor. Gerçekten ben burada süper kahramanları siyasetçiler yerine koyabilirsin, hayatındaki önemli insanlar yerine koyabilirsin. Orada yansıtılan şeylerin şu anda gördüğümüz dünyada birebir karşılığı olduğunu düşünüyorum. Bizim hayatımızda kendi hayatımızın süper kahramanı gibi konumlandırdığımız insanlar gerçekten öyle mi? Hem dizi efsanevi bir şekilde heyecanlı, çok keyifli bir dizi. Hem de bu konuda bu hikayenin bu mesajına da bakabilirsek hayatımıza ve dünyayı yorumlayışımıza da önemli bir katkı sağlayacak. Sanırım yıllar önce Breaking Bad dizisini önermiştim. Bir kimya öğretmeninin bir şekilde uyuşturucu baronuna dönüşmesinin hikayesini adım adım çok güzel işleyerek anlatan bir diziydi. Bana göre dizi tarihinin en efsanevi yapımlarından birisi ama şu anda onu önermeyeceğim. Ki izlemediysen Breaking Bad'i de izleyebilirsin. Benim önermek istediğim Breaking Bad'de geçen bir kahraman var. Saul Goodman. Bu orada avukat. Elinden her iş gelen, her türlü pisliği çözebilen, üçkağıtçının böyle kralı bir avukat.
Sonrasında spin-off dedikleri bir yapım formatı var. Orada o avukatın hikayesinden başka bir dizi çıkartıyorlar. Better Call Saul. Ve burada biz o Saul Goodman'in geçmişe yönelik hikayesine tanık oluyoruz. Nasıl olup da öncesinde idealist bir noktadayken bu kadar üçkağıtçı, bu kadar şerefsiz bir insana dönüştüğünü. Vince Gilligan isimli bir yazar, yapımcı bu eseri ortaya koyuyor. Ben diyorum ki dizi dünyasının Dostoyevski'si kendisi. Çünkü adım adım insanların dönüşümlerini, kırılma noktalarını ve nasıl kötüye doğru evrildiklerini o kadar güzel anlatıyor ki. Yani bir gün eğer dizi ya da film dünyasında olmak isteseydim, yani Breaking Bad gibi, Better Call Saul gibi dizileri ortaya koymayı çok isterdim. Gerçekten hem oradaki hikayenin keyfini çıkartabilirsin, hem de insanların küçük küçük böyle minik minik hayat dokunuşlarıyla nasıl değiştiğini ve nihayetinde bambaşka insana dönüştüğünü görebilirsin. Bence bu diziyi de kaptırdığın zaman hızlıca izleyeceksin ve gerçekten güzel etkileri olabilir üzerinde. Son zamanlarda beni etkileyen 3 film ve 3 diziyi seninle paylaşmış oldum. Umarım izlediğin zaman seversin. Bu arada bu bahsettiğim diziler ve filmler birazcık yetişkin içerikleri de olan filmler ve diziler. İzlerken buna da dikkat etmeni öneririm. Sonradan bize nasıl şeyler öneriyorsun diye gelip yorumlar kısmında bana kızma. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.